Abi.
Changing mags.
Ya ben bu kadar air bulup da atan adam görmedim ya.
Bak bak at at oğlum at at.
Abi adam air atıyor ya.
Optimus Supply çok sinir ya.
At oğlum at. Şimdi başka yerden de sıkıyor. Şuradan sıkıyor.
Buradaki düştü.
Marking target location.
Yine arada kaldık ha.
I heard that.
Allah kahretsin sizi be. Allah kahretsin sizi be. Arkadaki vuruyor, öndeki vuruyor.
Changing mags.
Abi nerede bunlar ya? Arkadaki bak bak şimdi Kar 98 aldım elime. Kimse bakmıyor arkadan ya.
Ranked oynuyorlar sanki abi, çok kasıyorlar.
Aga adam yok. Kim vuruyordu yani biraz önce arkadan beni?
Tagging loot.
Ha silah var.
E buradaki nerede?
Aldım onu. Bak bak ne yazıyor bak bak bak.
Şurada bak şurada.
Oynuyorum oraya.
Helal.
Changing mag.
Kırık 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 çatıda.
Nereden? Ben çatıdan geldim.
Çatı çatı.
Saklanıyor bebeler.
Ha öyle bir glitchler peşinde ki, öyle bir glitchler peşinde ki.
Let's go.
Hasan adam yeşil evde bekliyor öyle ya.
Bir yer çekin bir tane.
Glitch'e yatmış bekliyor. Kimse de yok ha. Vallahi bak kimse de yok. Yeşil evin çatısında glitch'e yatmış bekliyor herif.
Ha, bekliyor. Ne yapacak? Başka türlü oynayamaz ki.
Pusancık.
Tutsan çık. <laughs> Aynen.
Changing mag.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Marking target location.
Oha diye helal.
Ya var mı?
Abi buraya kim niye air attı ya?
You're gonna be okay.
Oynayalım mı şurayı bu?
Şey de var ha.
Changing mag.
Kanka çatıda. Ben bakıyorum sana.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim.
Get after it.
Hay sniper'ınıza tüküreyim.
Hostile UAV in the area.
Hay sniper'ınıza tüküreyim ya.
Buraya armor box attım.
Selamün aleyküm. Abi yavaş de
Aleykümselam.
Operator
gülmüyor.
Watch your six.
establishes score streak.
AK izleyin şimdi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Changing mag.
Mark remaining operators from that squad.
Marking target location.
Hunt them down.
Oha abi 800 level ni?
Enemy UAV overhead.
Armor.
Only four left.
800 küsür.
Five squads still operational in the AO.
100 katta bunlar.
Your squad mate is being tracked as the most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches.
Sniper bakıyor, dikkat et.
Bir tane düştü.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Helal.
Get hunting.
Good. Changing mag.
Glitch'inize sokayım sizin ya.
Kept your squad mate alive. Most wanted contract complete. Resurgence has been deactivated.
Abi Allah razı olsun, oyunun tadını şimdi almaya başladım.
This is the end game.
Ayarlardan dolayı mı?
Şimdi Factory'de 3 kişi glitch yapıyor.
Aynen.
Supply crates restocked.
Yaklaşamıyorum ki abi kimseye.
Load up.
Kimseye yaklaşamıyorum ya.
Evet abi.
Arka arka. Kontrol.
Changing mag.
Incoming lethal.
All bounty targets are KIA. Well done. Some of your squad is outside the safe zone.
Incoming lethal. Changing mag.
Ya öl be. Şuraya bak ya, nasıl oynuyorlar abi ya.
Ya konuşacağına bir info ver be birader bir kez de. İki de ya.
<laughs>
Ben o diğerini görmedim ki. Beni alan tekti.
Tamam.
Armor.
You're in the top three. Don't let up now.
Al bizi al Samet acil.
Three squads left in the war zone.
Aldı.
Stay alert.
Drop çeksene.
Bir loadout at bir şey at.
Abi paraşütle inerken niye özel kalkan alıyor yoktu böyle bir
Changing mag.
Drop çekemiyorum artık, aşağıda adamlar var.
Gördüm ben. Şuna bakmanız lazım bana
Unlock all tool kullanıyor mu?
Yok, kullanmıyorum.
sıkana.
Yukarıda adamlar var.
Head to the safe zone.
AK'nin gücünü görüyorsunuz mu arkadaşlar?
Gas is closing in.
Dark Matter nasıl kastın?
Buff mı aldı lan o?
Gördüm abi.
Attım parayı, atın atın hemen drop çekin.
Drop aldım ben. Drop aldım yukarı çatıya.
Loadout drop headed your way.
Calling in score streak.
Çatıya aldım.
Enemy UAV is online.
Abi kanka çatıya niye atıyorsun?
Enemy advanced UAV is active.
Biz oradan geliyoruz.
Ne bileyim be abi.
Dark Matter nasıl kastın?
Dark Matter'ın multiplayer'da.
O drop'u almamın imkanı yok.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Hayır onu biliyorum.
Changing mag.
Ey. Özel taklit VASNC. Mutlu yoksa Dark Matter en az bir ay evdir.
They're moving to the safe zone. Only two left.
Buraya altta.
Üst ara kat herhalde ya.
Son adam son. Tahmin edebiliyorum az buçuk nereye yattığını da.
Abi silah bilgilerini verir misin maç bitince?
Orada yok.
Burada bir yere.
Vereyim.
Yatış faction abi adam. En altta ya.
No targets left.
Ah be.